Hocam selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyna ve aleykümselam. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Burası neresi?
Burası Denizli'nin Tavas ilçesi Yaka Mahallesi'ne kayıtlı Hüseyinbeyler Camii cemaati olarak burada aşuremizi geleneksel 16. Hüseyinbeyler Camii aşure pişirilir gününe oluşturmuş bulunmaktayız.
Bize bu gelenek hakkında bilgi verir misiniz?
Bu geleneğimiz malum hepimizin bildiği gibi yıllardır nesillerin şehirleşme oranının fazlalaşması nedeniyle biz bu geleneği 16 seneden beri devam ettirelim. Gelecek nesillere 12-2012 Pazar günü yapmış olduğumuz Hüseyinbeyler Camii cemaatiyle beraber aşağı yukarı 16. geleneksel Hüseyinbeyler Camii aşure pişirme gününe hoş geldiniz. Kimi arkadaşlarımız nohudunu, kimisi fasulyesini, kimisi buğdayını, kimisi şeker, kimisi maddi ve manevi destekleriyle gerçekleştirdiğimiz bu aşure gününde bizleri yalnız bırakmadığınız için herkese teşekkür ediyoruz. Malum aşure demek gökten ve yerden gelecek her türlü sıkıntıların, afatların yok olması, Cenab-ı Hak üzerimizden alması, kullarına yardımcı olması babıyla yaptığımız bu güzel gününü, adetini gelenekleştirdik. İnşallah bizden sonraki nesiller de bu gelenekleri bizler gibi sahip çıkar ve destekler. Sizlerin göstermiş olduğunuz bu destekten dolayı teşekkür ederiz. Malum biliyoruz ki bu aşure gününde Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin karaya oturması, yani yeryüzüne ayak basması, Adem Aleyhisselam'ın cennetten yeryüzüne inmesi, günahlarının affolduğunun günlerin olması gibi birçok peygamberlerin de bu mucizeden hasıl olduğu için bu gelenekleri biz yaşatıyoruz. İnşallah devamını da diliyoruz. Teşekkür ederim.
Hocam biz teşekkür ederiz. Kaç tane kazan var burada?
Şu anda 25 kazan olarak pişirdiğimiz kazanımız var. Ortalama 20.000 kişilik olarak öngörülmekte.
Yani Tavas'ın tam iki mislisine yetecek şekilde.
Tavas ve köyleriyle tüm vatandaşlarımız istifade etmesi için inşallah bu büyük bir organizasyonu arkadaşlarımızın desteğiyle gerçekleştirdik.
Ne zaman başladınız bunu?
Aşağı yukarı 16 sene oluyor.
Hayır. Bugün ne zaman çalışmaya başladınız?
Yani biz bir gün öncesi, yani pazardan cumartesi günü, yani 24 Kasım 2012 tarihinde başladık. Yani 25 Kasım 2012 tarihinde hazır olacak.
Bugün sabahtan başladınız. Yarın, ancak yarın yenebilecek.
Evet, yarın öğle doğru yetiştirmeye çalışacağız.
Öyle doğru.
Saat 11 civarına doğru.
Peki yani Bugünden şey yaptı, gece ne olacak?
Geceyi biz bunu pişiriyoruz, ısıtıyoruz, kendi halinde şişiriyoruz, pişiriyoruz ve yarına tamamen pişmiş ve olgunlaşmış, yani tabiri caizse damak lezzetine yakın bir şekilde gelecek şekilde kendi halinde pişmesini bekliyoruz. Yani dinlendirmeyi alıyoruz ki yarın sabahleyin tekrar ateşi verdiğimizde tüm malzemeleri bir araya katıyoruz, aşureyi oluşturuyoruz.
Allah razı olsun.